İhanete yeltenmesin. Hiç kimse kendisine Türk devletinden başka hamiler edinmeye kalkışmasın. Kendisine başka ülkelerden, başka devletlerden himaye bulmaya çalışanlar akıllarını başlarına alsınlar. Bu ülkenin, bu vatanın, bu milletin kendilerine verdiği nimetlerin, makamların, mevkilerin, servetlerin, itibarların kıymetini bilsinler. Bu servetlere, bu makamlara, bu itibarlara emanetçi olduklarını unutmasınlar. Bu ülkenin toprağının üstünde duran her değer bu millete aittir. Biz onun sahibiyiz diyenler, emanetçi olduğunuzu unutmayın. Bunlar üstündeki tasarruflarınızı yapın. Çoluğunuz çocuğunuz doysun. Sırtınız pek, karnınız tok olsun, itibarınız yüksek olsun. Kimsenin size söyleyecek sözü yok. Ama milletin haysiyetiyle ve vatanın bütünlüğüyle oynamayın. Oynamayın. Sağa sola göz kırpmayın. Bu vatandan ayrışmaz olan değerler var. Uğruna can verdiğimiz değerler var. Biz bunlardan vazgeçmeyiz. Bunlardan vazgeçeceğini düşünenler ya da bunları bir takım sigortalara bağladığını düşünenler, sigorta lambalarının patır patır patladığını görürlerse şaşmasınlar. Yani herkes akıllı olsun. Herkes aklını başına toplasın. Herkes millete sadakat borcunun namus borcu olduğunu unutmasın. Herkes bu ülkenin birliğine, bütünlüğüne sadakat göstermenin namus borcu olduğunu unutmasın. Bu milletin birliğine, bütünlüğüne, bu ülkenin bütünlüğüne el uzatmanın, dil uzatmanın, milletin namusuna el uzatmak, dil uzatmak olduğunu ve cezasız kalmayacağını hiç kimse unutmasın. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Bu kadar da yeter diye düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.